Gizli Adalete hoş geldiniz. Ben, yıllarca bu evin içinde sessizce var olmuş, gördüklerimi kalbimde saklamış o kadınım. Matriarkımızın son nefesinde bana verdiği bir söz var: ailemi koru, onurlu kalan sadakatimi yaşat. Bu söz, benim için sadece bir vaat değil, kutsal bir görev oldu. Çünkü bu evde, görmezden gelinen sırlar birikmiş, nankör mirasçılar ise sadece kendi çıkarlarını düşünen yüzlerle dolmuştu. Patronumun en güvendiği kişi ben oldum ama en büyük ihanet de tam orada başladı. Evde patlayan sırlar, sessizce bir bomba gibi yayılmaya başladı. Kimse bu sessiz savaşın farkında değildi. Herkes kendi dünyasında, açgözlülüğün ve saygısızlığın esiri olmuştu. Ancak ben, bu sözün yükünü omuzlarımda taşırken, planımı adım adım uygulamaya koyuldum. Bu hikaye, sadece bir intikam değil, sadakatin zaferi, onurun teslimidir. Şimdi, o sessiz ama derin planın perde arkasına birlikte bakalım. Gizli adalette, hayatın göremediği gerçekler ve ödenen bedellerle yüzleşmeye hazır olun. Sessizlik içinde ilerleyen bu intikam yolculuğunda, her hareketimin bir anlamı vardı. Nankörlerin maskeleri bir bir düşerken, ben sadece görevimi yapıyordum. Bu evde, onurumuzun ve sadakatimizin sesi olacaktım. Bu sessiz ama etkili savaşta, kazanan sadece adalet değil, aynı zamanda sadakat olacaktır. Hikayemizin derinliklerine inmek için hazır olun. Matriarkın son günlerinde, gözlerindeki derin hüzün ve kararlılık hala aklımdadır. Bana, yıllardır onun evinde sessiz bir bekçi, sırların koruyucusu olarak hizmet eden ben, en güvendiği kadın, veda ederken çok özel bir söz verdi. O söz, sadece bir vasiyet değil, aynı zamanda onun adalet arayışının sessiz bir manifestosuydu. Her şeyin hesabını verecekler, demişti. Ve bu evi, ihanete uğrayan onurum için ben koruyacağım. İşte o an, sessiz yeminim oluştu. Sadakatin karanlık sözleri böylece hayat buldu. Onun yokluğunda, mirasçılar arasında açgözlülük ve saygısızlık hüküm sürmeye başladı. Evdeki her köşe, onun hatırasına yapılan bir hakaret gibiydi. Bense dışarıdan bakar gibi görünsem de, her adımlarını izliyor, her kibirli hareketlerini not ediyordum. Sadakatle yükümlü olduğum bu evde, onları kendi oyunları içinde boğmaya karar verdim. İlk hamlelerim, görünmez iplerin gerilmesiydi, yavaş ve sessiz bir şekilde, her biri kendini tuzağa çekiyordu. Onlar bilmiyordu, bu evi koruyan, onların en güvendiği kadın, aslında en büyük tehditti. Her bir hareketim, sessiz ve hesaplanmıştı. Onlar boş sözlerle birbirlerini yıpratırken, ben yılların birikmiş sırlarını açığa çıkarıyordum.
Patronumun bana bıraktığı eski defterleri, gizli mektupları ve küçük notları, adım adım birer tuzak haline getiriyordum. Bu evde adalet, onların görmezden geldiği sadakatin soğuk yüzüyle yeniden tesis edilecekti. Sırların örtüsünü kaldırmak için sabırla bekledim ve nihayet zamanı geldi. Bu sessiz intikam planı, sadece bir cezalandırma değil, aynı zamanda onurlu bir görevin tamamlanmasıydı. Sadakatin karanlık sözleri, onların hayatlarında sessiz bir fırtına yaratacak, evin her köşesi, ihanetin ve nankörlüğün yankılarını taşıyacaktı. Ve ben, tüm bu karmaşanın ortasında, görevimi yerine getirmenin huzuruyla duruyordum. Çünkü bir söz tuttum ve o söz, en karanlık anlarda bile ışık saçtı. Patronuma verdiğim sözü asla unutmadım. Onun son nefesinde bana bıraktığı emaneti korumak ve ihanetin gölgesinde kaybolan adaleti yerine getirmek, hayatımın en kutsal görevi oldu. Evdeki herkesin yüzündeki maskelerin ardında yatan gerçekleri sessizce izliyor, her hamleyi not alıyor, doğru zamanı kolluyordum. Herkes, patronun en güvendiği kadın olduğumu düşünüyor. Ama aslında en derinlerde, evin içinde sinsi bir ihanetin izleri vardı. Mirasçıların açgözlü ve saygısız davranışları her geçen gün artıyor, evde huzur kalmıyordu. Patronun bana bıraktığı gizli talimatlar, bu kargaşanın ortasında sessiz bir plan olarak şekilleniyordu. Öncelikle, evdeki küçük detaylara dikkat ettim. Patronun eski mektuplarını sakladığı kutu, yanlış yerlere konulmuş gibi görünüyordu. Ama aslında o kutu, ihanetin kanıtlarını barındırıyordu. Mirasçılar farkında olmadan birbirlerinin sırlarını ifşa ediyor, birbirlerine karşı kullandıkları zayıf noktaları ortaya çıkarıyorlardı. Ben ise bu kaosu soğukkanlılıkla yönetiyor, her adımı hesaplıyordum. Mutfakta, patronun en güvendiği ev hizmetçisi olduğunu sandıkları ben, aslında en büyük sırların koruyucusuydum. Onların gözünden kaçan her hareketi görüyor, patronun vasiyetindeki gizli maddeleri tek tek yerine getiriyordum. Sessizce, kimsenin fark etmediği bir şekilde planımı ilerletiyordum. Bir gün, mirasçılardan biri, patronun en değerli mücevherlerinin yerini sordu. O anda, planın kritik aşamasına geçmek üzere olduğumu hissettim. Bu soruyla birlikte, evdeki dengeler değişmeye başladı. Onlar kendi içlerinde çatışırken, ben patronun son sözlerini hayata geçirmenin tatminini yaşıyordum. Evin içinde herkes kendi çıkarlarını kollarken, ben sessiz ve derin bir adaletin peşindeydim. Onların açgözlülüğü, ihanetleri ve küçümsemeleri, patronun bana verdiği emaneti daha da kutsal kılıyordu. Bu yüzden, planımı gizli tutmak zorundaydım. Çünkü İ F Ş olduğunda, her şey sona erebilirdi.
Her adımda, patronun sözünün yükünü omuzlarımda hissediyordum. Onun bana duyduğu güveni boşa çıkaramazdım. Bu yüzden, mirasçıların oyunlarını izlerken, kendi sessiz intikamımı hazırlıyordum. Planım, bir satranç oyunu gibiydi. Her taş doğru zamanda oynanmalıydı. Mirasçılar birbirlerine karşı hamleler yaparken, ben sessizce, sabırla bekledim. İhanetin izleri yavaş yavaş ortaya çıkıyor, evin içinde patlayan sırlar zinciri kırılıyordu. Bu sessiz kapanış, patronun bana emanet ettiği adaletin ta kendisiydi. Görevim tamamlanmak üzereydi. Çünkü adalet, bazen en sessiz ve en derin intikamda saklıdır. Matriarkın bana verdiği sözün ağırlığı hala omuzlarımda. Zehra, bu evin içinde yıllardır yaşananları kimseye bırakmamalısın. İhanet edenler, gerçek yüzleriyle hesaplaşacaklar. O sözle başladım. Onlar, evin içinde güveni paramparça ettiler. Ben ise sessizce, soğukkanlılıkla intikam planımı ördüm. İçerideki hava her geçen gün daha da ağırlaşırken, mirasçıların yüzlerindeki maskeler yavaş yavaş düşüyordu. En çok güvendikleri anlarda bile birbirlerine karşı soğuktu bakışları. Patronuma ihanet edenlerin güvenini kazanmak mı? Onların oyununu bozmak mı? Hepsi benim görevimdi. Her hareketlerini gizlice izledim, her kelimeyi, her yalanı not ettim. Bu evde neler döndüğünü sadece ben biliyordum. Bir gün, en küçük detayın bile büyük sonuçlar doğuracağını fark ettim. Patronumun eski bir mektubundan öğrendiğim gizli vasiyet, onların açgözlülüğünü ortaya çıkaracaktı. Yavaş yavaş, belgeleri ve kanıtları toplarken, onların sahip oldukları güçler eriyordu. Haksızlıkla dolu bu mirasın gerçek sahipleri ortaya çıkmalıydı. Sadece onların değil, evin tüm sırları da gün yüzüne çıkacaktı. Sessizce hamlelerimi yaparken, onların birbirini aşağılamaları ve açgözlü davranışları beni hiç şaşırtmadı. Bu evin gerçek sahibinin kim olduğunu, kimlerin sadakatle hareket ettiğini göstermek için tüm soğukluğumla ilerledim. Bir polis raporu, bir eski fotoğraf ve birkaç gizli tanık ifadesi. Hepsi planımın parçalarıydı. Onlar, kendi elleriyle ördükleri yalan ağına düştüler. Ve nihayet o an geldi. Tüm ev halkının toplandığı o soğuk akşamda, patronumun gerçek vasiyeti okundu. Sessizliği bozan tek şey, adaletin tok ve kesin sesi oldu. İhanetin pençesine düşmüş mirasçılar, kendi aralarındaki güveni tamamen kaybetmişti. Onların dünyası, benim sessiz ve kararlı adımlarımla çökmeye başladı. Planım tamamlanmış, sözüm yerine getirilmişti. Görevimi tamamlamıştım. Bu evin içinde saklanan ihanet tohumlarını sessizce kazıdım, sadakatin zaferini getirdim. İntikam değil, onur ve adalet adına hareket ettim. Patronuma verdiğim sözü yerine getirdim. Çünkü gerçek sadakat, en karanlık gölgeleri bile aydınlatır.
Ve şimdi, o gölgeler içinde yeni bir sessizlik var, huzurlu, soğukkanlı ve kesin. Matriarkımın son nefesinde bana verdiği söz, hayatımın her anını şekillendirdi, onun adaletini sağlamak ve ihanete uğrayan evin gerçek sahiplerini korumaktı. O anahtar, sadece metalden yapılmış bir nesne değildi, yıllardır saklanan sırların, unutturulmak istenen hakların ve sessizce intikamın simgesiydi. Bana emanet ettiği bu sır, evin ne denli çürüdüğünü ortaya çıkaracak, nankör mirasçıların maskelerini düşürecekti. Evdeki her hareketi, her fısıltıyı dikkatle dinledim. Patronumun en güvendiği kişi olarak, ihanetin en derin izlerini gördüm. Birbirlerini küçümseyen, açgözlü ve saygısız mirasçılar, evin kutsal duvarlarını kirletiyordu. Onlar, sadece maddi servetin peşindeydiler ama bilmedikleri bir şey vardı. Bu evin gerçek sahibini korumak için kanıtlar ve planlar çoktan hazırlanmıştı. Planımın ilk adımı, anahtarı sakladığım gizli yere ulaşmalarını engellemekti. Ama onlar sabırsızdı, aceleleri, hatalarını tetikledi. Her hareketlerini izledim, zayıf noktalarını not ettim. İşte o an, sessizce devreye girdim. Evin eski günlükleri, gizli vasiyet mektupları ve matriarkın bana bıraktığı belgeler, sanki yıllardır bekliyormuş gibi hazırdı. Bunları doğru zamanda ortaya çıkaracaktım. Mirasçılar, kendi içlerindeki çatışmalarla meşgulken, ben planımı sessizce uyguluyordum. Her belgeyi, her gizli detayı doğru kişiye ulaştırdım. Onların açgözlülüğü ve kibri, hatalarını büyütüyordu. Patronumun bana verdiği söz, sadece bir görev değil, kutsal bir emanetti. Ve şimdi, son hamleyi yapmanın zamanı gelmişti. O anahtarın gerçek gücü, evin içinde patlayan sırlarla birlikte açığa çıktı. Mirasçıların karanlık oyunları, belgelerle, kayıtlarla ve tanık ifadeleriyle deşifre edildi. Onların yüzlerindeki şaşkınlık, benim içimde soğuk bir tatmin duygusu yarattı. Sessizce, onurlu bir adaletin yerini bulduğunu izledim. Bu, intikam değil, sadakatin ve sözün gücünün zaferiydi. Görev tamamlandı. Matriarkımın mirasını korudum, onurla, soğukkanlılıkla ve sadakatle. Kayıp anahtar, sadece evin kapısını değil, adaletin kapısını da açmıştı. Şimdi, evdeki sessizlik, geçmişin yüklerini hafifletiyor ve yeni bir düzenin başlangıcını müjdeliyordu. Patronuma verdiğim sözü asla unutmamıştım. O, bana sadece bir hizmetçi değil, aynı zamanda ailenin sırlarının koruyucusu olarak güvendi. Onun son nefesinde fısıldadığı gizli talimatları yerine getirmek için sessizce bir plan ördüm. Bu plan, evin içinde sinsi yayılan bir gölge gibi ilerliyordu. Dışarıdan herkes, mirasçıların kendi çıkarları peşinde koştuğunu düşünürken, ben onların her hareketini dikkatle izliyordum.
Öncelikle, evin içinde dönen dedikodular ve gizli hesaplaşmalar, bana planım için gereken malzemeleri sağladı. Patronumun bana bıraktığı eski mektuplar ve ses kayıtları, onların gerçek yüzünü ortaya çıkarmak için kullanacağım kanıtlardı. Mirasçıların birbirine olan güveni yok olmuş, açgözlülük tüm evi sarmıştı. Ben ise, bu kaosun ortasında, sessizce ilerliyordum. Her adımı önceden hesaplanmış, her hamle soğukkanlı bir stratejinin parçasıydı. Bir akşam, evdeki büyük toplantı sırasında, sessizce harekete geçtim. Patronumun bana emanet ettiği belgeleri, en güvenilir yasal danışmanımla paylaştım. Onların açgözlü planları ve yalanları, bu belgelerle birlikte ortaya döküldü. Herkes şaşkınlık içinde kalmışken, ben görevimi yerine getirmenin huzurunu yaşıyordum. İhanetin bedelini ödeyeceklerdi. Mirasçıların yüzlerindeki şaşkınlık ve korku, planımın tam isabetle işlediğinin kanıtıydı. Onlar, patronumun gerçek niyetini ve benim sadakatimi asla anlayamayacaklardı. Çünkü bu, sadece onların kaybı değil, aynı zamanda benim zaferimdi. Sessizce ördüğüm bu tuzak, evin içinde patlayan sırların üzerini kapatacak, adalet yerini bulacaktı. Her şey sona erdiğinde, evin kapısını kapattım ve derin bir nefes aldım. Patronumun bana bıraktığı kutsal söz, yerine getirilmişti. İhanetin gölgesi artık geçmişte kalmış, evin içinde onur ve sadakat tekrar hüküm sürmüştü. Bu sessiz zafer, benim görevimdi ve ben bu görevi gururla tamamladım. Görevim bitmişti ama sadakatim sonsuza dek sürmeye devam edecekti. Sessizce ördüğüm bu tuzak, sadece bir intikam değil, bir onur manifestosuydu. Patronumun bana emanet ettiği sırlar, artık özgürdü ve adaletin soğuk, sert ama adil yüzü, evin içinde hüküm sürüyordu. Bu sessiz kapanış, sadece bir ev kadınının değil, sadakatiyle dünyayı değiştiren bir kadının hikayesiydi. Patronuma verdiğim söz, bir intikam değil, onurun, adaletin ve sadakatin zaferiydi. Matriarkım bana bir söz vermişti. Onun son günlerinde, sırlarını ve onurunu korumamı istemişti. Bu evde yaşanan ihanetlerin, kibrin ve açgözlülüğün ardından, sadakatin ve adaletin sesi olmamı buyurmuştu. Her şey benim gözlerimin önünde oldu, demişti bana, ama kimse benim yerine bu yükü taşıyamaz. Sen benim emanetsin. İşte o söz, karanlıkta yükselen fısıltılar gibi içimde yankılanıyor. O evde, mirasçıların yüzündeki maskeler her gün biraz daha düşüyordu. Kardeşler arasındaki kıskançlık, gizli anlaşmalar ve sessiz savaşlar, beni görevime daha da bağladı. Her hareketlerini not ettim, toplantılar, fısıltılar, sahte gülücükler. Onların gözünde sadece bir hizmetçi ama benim elimde onlara karşı kullanacağım sessiz bir silah vardı.
Matriarkımın bana bıraktığı anahtar ve gizli dosyalarla, onların karanlık yüzünü açığa çıkarmaya başladım. Planım soğukkanlı ve hesaplanmıştı. Her adım, matriarkımın vasiyetinden aldığım güçle atılıyordu. Onlar beni küçük gördükçe, ben onların hayatlarını sessizce kontrol ediyordum. Gün geldi, evin en güvenilen kadınıyken, onların en büyük sırrını ortaya çıkardım. Sahte imzalar, gizli hesaplar ve aileye zarar veren planlar. Hepsi bir anda gözler önüne serildi. Ve işte o an geldi. Ailenin yüzleşmesi gereken gerçeklerle dolu sessiz kapanış. Onlar birbirlerini suçlarken, ben matriarkımın sözünü yerine getirmenin huzurunu yaşıyordum. İhanetin ve nankörlüğün ardından, görevimi tamamlamıştım. Bu evde artık sadakat ve onur vardı. Sessiz ama kesin bir zafer. Görev bitti. Söz tutuldu. Matriarkın odasında, ölüm döşeğindeyken bana verdiği söz hala kulaklarımda çınlıyor. Evimizdeki ihanetin bedelini sen ödeyeceksin. Sadakatini sınadım, şimdi zamanı geldi. O söz, benim görevimdi, ailesini koruyan, sırlarını saklayan ve onurlu adaleti sağlayan kişi olarak üzerime yüklendi. Bugün, evin içinde patlayan sırların ve sessiz kapanışın hikayesini anlatacağım. Evdeki hava, matriarkın ölümünden sonra tamamen değişmişti. Gözleri açgözlülüğe odaklanan çocuklar, mirası bölüşmek için birbirleriyle sessizce ama acımasızca yarışıyordu. Onların her tavrını, her yalanını, her hesaplarını gizlice izliyordum. Patronumun en güvendiği kadınken, evin içinde bir ihanetin başladığını ilk ben fark ettim. Onlar, bana yüklenen kutsal görevin karşısında nankörlükle davranıyorlardı. P L A N I M I uygulamaya başladığımda, her adımı soğukkanlılıkla hesapladım. Öncelikle aile içindeki gizli anlaşmaları ve sahtekarlıkları açığa çıkaran kanıtları topladım. Patronumun bana bıraktığı eski defterler, gizli mektuplar ve hatta saklı ses kayıtları, bu nankör mirasçıların gerçek yüzünü ortaya koyuyordu. Onlar, birbirlerine açtıkları savaşta farkında olmadan, benim kurduğum satranç tahtasında birer taş oldular. Ve nihayet, planın son hamlesini uyguladığımda, evin salonunda toplanan herkesin yüzündeki şaşkınlığı ve korkuyu gördüm. Sessizce, elimdeki delilleri, matriarkın vasiyetini ve onların gerçek yüzlerini bir bir ortaya koydum. İhanetleri ve açgözlülükleri, onların kendi elleriyle yıkılmalarına neden oldu. Kutsal sözümün gereğini yerine getirmenin ve sadakatin zaferini yaşamanın verdiği soğuk huzur içindeyim. Bu evde artık sessizlik hüküm sürüyor. İhanetin yerini, onur dolu bir sessizlik aldı. Patronumun bana emanet ettiği gizli adalet, soğuk ve hesaplanmış bir intikamla yerine getirildi.
Sadakat, en büyük güçtür ve ben bu gücün koruyucusuyum. Görevim bitti, sözümü tuttum. Matriarkımın son sözünü aldığım o gün, kalbimde ağır bir görev vardı. Zehra, bu evde saklanan gerçekleri sadece sen bilmelisin. Onların nankörlüğü, açgözlülüğü beni bitirdi. Bu ev, sessizliğin içinde patlayacak, sen de o sessizliğin koruyucusu olacaksın, demişti. İşte o sözle başladım görevime, adaletin soğuk ve hesaplanmış bir biçimde yerine getirilmesi. Evdeki nankör çocuklar, mirasın peşindeyken eski dostluklar çökmüş, yüzlerindeki maskeler düşüyordu. Oyunlarını görüyordum, kimin kimi kandırdığını, kimin ne kadar açgözlü olduğunu. Ama ben, sessiz bir gölge gibi onlara yaklaştım, her adımlarını not ettim. Matriarkımın bana bıraktığı anahtar, sadece evin kapılarını değil, onların sırlarını da açıyordu. Planım adım adım ilerliyordu. Onlar birbirlerini parçalamaya devam ederken, ben sessizce sahnedeki taşları yerinden oynatıyordum. Her mektup, her gizli belge, onların açgözlülüğünü ortaya koyan küçük bir bomba gibiydi. En güvendikleri kadın olarak, onların en büyük zayıflığını biliyor ve kullanıyordum. İhanetlerinin her detayı, matriarkımın vasiyetinde saklıydı. İçimde ne nefret vardı ne de öfke, sadece onurlu bir görev bilinci. Sessizliğin içinde, adaletin soğuk zekası vardı. Onlar evde kendi savaşlarını verirken, ben onların yıkımını planlıyordum. Sessizlik, patlamaya hazır bir barut fıçısıydı ve ben ateşi yakmaya hazırdım. Ve sonunda, o sessizlik patladı. Mektuplar, beklenmedik belgeler ve gizli kayıtlar ortaya çıkınca, evdeki herkes sustu. Yüzlerindeki maskeler düştü, gerçekler açığa çıktı. Onların açgözlülüğü ve ihanetleri, matriarkımın son vasiyetinin sert ama adil hükmüyle cezalandırıldı. Ben, sessizce arka planda dururken, onların dünyası çöktü. Şimdi, görevimi tamamlamış olmanın huzuruyla konuşuyorum. Onurlu bir sözün yerine getirilmesi, sessiz bir intikamın zaferidir. Bu evde artık sessizlik, sadece bir kapanış değil, adaletin en soğuk yankısıdır. Görev tamamlandı. Sessizlik, artık evin yeni efendisi. Evde patlayan sırların ardından soğuk bir sessizlik çökmüştü. Mirasçıların yüzündeki şaşkınlık ve çaresizlik, yıllardır sakladıkları nankörlüklerinin en somut kanıtıydı. Patronumun en güvendiği kadın olarak, bana emanet ettiği sözün ağırlığını taşıyarak, ihanetin bedelini adaletle ödettim. Onların açgözlülüğü ve saygısızlığı, planımın adım adım işlemesiyle son buldu. O eski ev, artık sadece anıları değil, sadakatin ve onurun zaferini de taşıyordu. Bu yolculuk boyunca öğrendim ki, gerçek sadakat yalnızca sözde değil, eylemde kendini gösterir.
İhanet ne kadar derin olursa olsun, hakkın ve onurun sesi hiçbir zaman susturulamaz. Patronumun bana verdiği bu kutsal görev, benim için bir yük değil, gurur kaynağıydı. Çünkü biliyorum ki, sözün gücü, en karanlık sırları bile aydınlatabilir. Ve intikam değil, onurlu adalet kalıcıdır. Eğer siz de bir sözün gücüne inanıyorsanız, bu hikayeyi beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sadakatin ve adaletin sesini birlikte yükseltelim. Siz de hiçbirinin onurunu savunmak zorunda kaldınız mı? Hikayenizi yorumlarda paylaşarak, bu kutsal görevin bir parçası olun. Sessizliğin ardından gelen adaletin soğuk ama tatmin edici nefesi, bu evde artık sonsuza dek yankılanacak.